Bu parçada söz edilen toplulukla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu akım garipçilerin şiiri basite indirgeyen tutumuna karşı çıkan bin dokuz yüz elli sonrası bir şiir akımıdır. İmgeyi kullanarak şiiri biraz da anlaşılmaz kılan bu akımın temsilcileri bu yönüyle divan edebiyatının Sebk-i Hindi akımına yaklaşan şiirler yazmışlardır. Halk şiirinden ve folklordan hiç yararlanmamışlar, halka kapılarını tamamen kapatmışlardır. Biçimin içerikten daha önemli olduğunu savunmuşlar, edebi sanatları bolca kullanmışlardır. Bu şairlerin yazdıklarının okunur olup olmadığını önemsedikleri de söylenemez. Bunlar ikinci yeniciler anlatılan şey. İlk defa Muzaffer Erdost'un Son Havadis'te adlandırdığı ikinci yeni hareketinden söz edilmektedir. Doğru. Divan edebiyatında olduğu gibi şiirde şeklin konudan daha önemli olduğu belirtilmiş. Kapalı bir anlatımın şiire hakim olması gerektiği söylenerek okurun önemli olmadığı vurgulanmak istenmiştir. Halka tamamen kapılarını kapatarak anlaşılır olmayı önemsemedikleri söylenmek istenmektedir. Eskinin bir yol gösterici olduğunu, gelenekten yararlanmanın zorunluluğu dile getirilmiştir. Hayır, divan edebiyatına benzer ama o düşünce tarzında yazmazlar. Sadece yaptıkları o imgeyi kullanmaları, anlaşılmaz olmaları o Sebk-i Hindi akımına benzer. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi ikinci yeni şairlerinden değildir? Ece Ayhan, Turgut Uyar, Melih Cevdet Anday, Cemal Süreyya, Ülkü Tamer. Biz bu kodlamayı Ece Sütiç şekliyle yapıyoruz. Ece Ayhan, Cemal Süreyya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk'tir. Ç'de kimse yoktur, sadece kodlamaya uysun diyedir. Melih Cevdet Anday birinci yenicidir. Yani garipçidir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ülkü Tamer'in Soğuk Otların Altında diye bir eseri vardır. Doğru. İlhan Berk'in Güneşi Yakanların Selamı isimli eseri vardır. Turgut Uyar'ın Arzı Hali, Cemal Süreyya'nın Güz Bitiği diye eserleri vardır. Eseri vardır. Ancak Kınar Hanım'ın Denizlerini Edip Cansever yazmadı. Yazan kişi yine ikinci yenicilerden birisidir ama bu Ece Ayhan'dır.
Edip Cansever değildir. Bu yüzden burada bir yanlışlık vardır ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? İkinci yeni şairleri genellikle nokta nokta ve nokta nokta akımlarından etkilenmişler. Bilinçaltına yönelerek aklın ahlaki endişelerin dışında çağrışımlarla örülü bir şiir dili oluşturmuşlardır. İkinci yeni şairleri sürrealizm ve Dadaizm akımlarından etkilenmişlerdir. Şimdi Dadaizm neydi? Kuralsızlığı kural ediniyordu. Tek kural kuralsızlık diyordu. Sürrealizm ise Freud'un düşüncesine bağlı olarak ortaya çıkmıştı. Sürrealizmde rüyalar, bilinçaltı kavramları önemliydi. İkinci yeni şairleri bunları kullanır. Cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Tür dediği zaman şiir, tiyatro, roman, öykü gibi farklı tarzlar aklımıza gelmeli. Şapkam Dolu Çiçek'le Cemal Süreyya'nın denemesidir. Yerçekimli Karanfil, bu Edip Cansever'in şiir kitabıdır. Bakışsız Bir Kedi Kara Ece Ayhan'ın şiir kitabıdır. Dünyanın En Güzel Arabistan'ı Turgut Uyar'ın şiir kitabıdır. Galile Denizi İlhan Berk'in şiir kitabıdır. Ama A şıkkındaki bir deneme olduğu için diğerlerinden farklı türde yazılmıştır ve cevabımız da A şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerle birlikte parantez içinde verilen sanatçılardan hangi ikisi yer değiştirirse bilgi yanlışlığı giderilmiş olur. Papirüs adlı edebiyat dergisini çıkarmıştır. Tarih, mitoloji, destanlar şiirlerin kaynağını teşkil eder. Papirüs adlı dergiyi çıkartan kişi İlhan Berk değildir, Cemal Süreyya'dır. Mısra işlevini yitirdi cümlesiyle şiir anlayışını ortaya koymuştur. Varoluşçuluk akımının etkisinde kalmıştır Edip Cansever. Edebi hareketlerine ikinci yeni değil de sivil şiir denmesini istemiştir. Şiiri bir imgeler sanatı olarak görmüştür Ece Ayhan. Diğer ikinci yeni şairlerinin dışında divan ve halk edebiyatından da faydalanmıştır. Divan adını verdiği bir eseri vardır Turgut Uyar. Şiirde anlamı tamamen dışlamış, anlamsız şiire varmıştır. Şiir anlam için yazılmaz görüşünü savunmuştur. Bu ise İlhan Berk'tir.
bir ve beş kendi arasında yer değiştirirse yanlışlık giderilmiş olur. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Biçim, içerik ve anlatım özellikleri dikkate alındığında bu şiirin aşağıdaki şairlerden hangisine ait olduğu söylenebilir? Adam şapkasına rastladı sokakta. Kim bilir kimin şapkası. Adam ne yapıp yapıp hatırladı. Bir kadın hatırladı sonuna kadar beyaz. Bir kadın açtı pencereyi sonuna kadar. Bir kadın, kim bilir kimin karısı. Adam ne yapıp yapıp hatırladı. Yıldızlar kıyamet gibiydi kaldırımlarda. Çünkü biraz evvel yağmur yağmıştı. Adam bulut gibiydi hatırladı. Adamın ayaklarının altında yıldızların yıldız olduğu vardı. Adam yıldızlara basa basa yürüdü. Çünkü biraz önce yağmur yağmıştı. Baktığım zaman imgelerle dolu kapalı bir anlatımı var. Yani anlaşılmaz bir dil demiyoruz. Kapalı bir anlatım var, çağrışım var, imge var. Bu ancak bizi ikinci yeniye götürebilir. İkinci yenicilerden de burada Cemal Süreyya vardır ve bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde bu şiirlerin temsil ettiği şiir anlayışları sırasıyla verilmiştir? Ellerim bir daha sarı ovalarım, sesine dönmeyin bütün yalnızlığım. Bütün gök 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 o akşamlara kadar. Okuduğum zaman anlaşılmaz bir dil var. Okuduğumdan bu ne ya diyorsam bu ikinci yeni şiirdir. Hiçbir şey anlamadık. Bir misafirliğe gitsem, bana temiz bir yatak yapsalar, her şeyi, adımı bile unutup uyusam. Konu ne kadar basit, dil ne kadar sade, dümdüz, değil mi? O zaman bu ikinci yeni ise bu da tam tersine ne olur? Birinci yeni, yani garipçilere ait olur. İkinci yeni ve garipçilerdir. Cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi ikinci yeni anlayışıyla yazılmış olamaz? Hangisi buna ait değildir? İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah hepiniz uykudayken. Bu Orhan Veli'nin bir şiiridir. Şimdi ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Konu çok basit. Okuduğum şey çok basit. Günlük bir olay. Dil, imge yok. Dilde bir çağrışım yok. Edebi sanat yok. Günlük olaylar, sıradan insanlar varsa, çok basitse dil, biz bunu o zaman birinci yeni deriz. Ama ikinci yeniler bunun tam tersini yazarlar. Çağrışımlarla dolu ağır bir dil vardır. Anlaşılmazdır. Okuduğumuzda hiçbir şey anlamayız. Ne demek istiyor bu deriz. Ama bu o kadar açık, anlaşılır ve basit bir konu ki bu ancak garipçilerin, birinci yenicilerin olabilir. Cevabımız bu yüzden E şıkkıdır.
Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? İlk şiir kitabı olan Üvercinka ile Yeditepe Şiir Armağanını kazanmıştır. Mit, destan, tarih ve coğrafya şiirlerinin kaynağıdır. Mizah ve humora sıkça yer veren şair kendi şiirini dramım, açmazım, kurtuluşum, batağım, sevgilim, gözaltım ve kendi kendime hiç demeyi bilişim diye tanımlar. İkinci yeni anlayışındaki geleneğin şiiri sınırlayacağı düşüncesine karşın divan ve halk şiirinin anlatım olanaklarından faydalanmıştır. Deneme ve eleştiri yazıları da bulunan sanatçı Tomris Uyar ile birlikte Küçük Prens'i çevirmiştir. Üvercinka, Beni Öp Sonra Doğur Beni şiirleriyle ünlenmiş, Papirüs dergisini çıkarmış. İkinci Yeni'de adını sıkça duyurmuş olan sanatçımız Cemal Süreyya'dır ve cevabımız da D şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi Behçet Necatigil'in şiirimizin Evliya Çelebisi, kıtalar, kentler, insanlar görüyor, biçiyor, denizcidir, topograftır, tarihçidir. Kısaca görmüş geçirmiş bir seyyah alemdir dediği şaire ait bir eser değildir? Burada söylediği kişi İlhan Berk'tir. Hangisi İlhan Berk'e ait bir eser değildir? İstanbul onun eseri. Çivi yazısı yine İlhan Berk'e ait. Şenlikname, Çok Yaşasın Sayılar onun eserleridir ama Güneş Topla Benim için Ülkü Tamer'indir. İlhan Berk'e ait değildir. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.